Babatorik.
Premier Lig'in en zor deplasmanlarından bir tanesi Swansea City, Manchester City'yi ağırlayacak e, bu hafta şampiyonluk yolunda e, önemli virajlardan bir tanesi. E, herkes için e, ciddi önem taşıyan bir karşılaşma. E, Swansea on dördüncü sırada otuz üç puanda, e, küme düşme potasına e, yeterli emniyetli mesafede duruyor. E, evinde çok iyi sonuçlar aldı. E, evindeki en başarılı takımlarından bir tanesi. Sadece iki kez yenildi e, kendi sahasında. Birisi Manchester United, birisi de geçtiğimiz hafta Norwich City'ydi. E, Manchester City ise tabii lider altmış altı puanda, iki puan önünde United'ın ve önemli e, virajlardan birine giriyor. E, Manchester City deplasmanda üç kez yenildi. E, şöyle bir karşılaştırma yapınca çok iş çok çarpıcı oluyor tabii. Manchester United'ın deplasmanda topladığı puan otuz üç, Manchester City'nin topladığı puan yirmi dört. Yani iki takım arasında dokuz puanlık bir deplasman performansı farkı var. E, dolayısıyla Manchester City'nin deplasmanlarda zorlandığını e, biliyoruz. E, United kadar rahat değil. Onlar da kendi evlerinde e, Avrupa'nın en iyi e, karnelerinden bir tanesine sahipler. Daha henüz berabere bile kalmadılar. Ama Swansea zor bir deplasman. E, takım olarak e, çok mücadeleli oynayan bir takım Swansea, zaman zaman çok iyi maçları oldu. E, ama son e, karşılaşmada Wigan'ı deplasmanda iki sıfırla e, geçtiler. E, tabii kendi evlerinde öne geçmelerine rağmen yenildikleri Norwich City maçı onlarda çok büyük bir moral bozukluğuna e, neden oldu. E, o zamana kadar sadece United'a yenilmişlerdi çünkü. E, dolayısıyla e, burada e, bu önemli karşılaşmada Swansea'nin yine e, Liberty'de e, kendini göstereceğini düşünüyorum. E, City ise son beş maçın Avrupa dahil beşini galip bitirdi. Onlar da çok formdalar. Son üç karşılaşmasında dokuz gol attılar. Hiç yemediler. Dolayısıyla e, çok önemli bir e, karşılaşmaya çıkarken formda geliyorlar Swansea'ye. E, sezonun ilk karşılaşmasında e, Manchester City evinde Swansea'yi dört sıfırla geçmişti. E, bu karşılaşma o kadar kolay olmayacak diye düşünüyorum. E, alt diye düşünüyorum. E, sürpriz aramak isteyenler bir sıfır çifte şansı denesinler.
Babatorik.